Hop birader, nereye gidiyorsun?
Hiç öyle takılmaca sen.
Enayinin biri geçse de silah istese atsam diye beklerim. Edit yapacağım diye bir ton insan geçiyor buradan, biliyor musun?
Öyle mi?
Valla.
Bir biz mi eksik kaldık?
Sen eksik kaldın, sen de tamamla.
Hadi bakalım.
Ama güzel olsun, tamam mı?
Hayatım tutamadım, ellerimden kaydı. Sigaraya başladığımda tam 2 liraydı. İlkokuldan kaçtığımda 6 yaşındaydım. Bir camide yattığım gün hava -6. Bomfunk kasetini aldım ve odamdan Marilyn Manson posterleri kalktı. O zamanlar bende hayat belirtisi vardı. Salak gibi en ucuz mikrofonu çaldım. Eskiden altı değil gözlerim karaydı. Şimdi bunları yazarken gözlerim karardı. Nefret etmek için yaşım müsaitti ve kendime gelmem için bir vesait vardı. Bir gün odada buldular beni yarı baygın. Sonra verdiğim sözleri yine hiçe saydım. Utancım anneannemin bileziğini çaldım. Onunla da kıyafetle biraz içki aldım. Sahneye ilk çıktığımda 300 kişi vardı. Yarısından fazlası da sonra bilet aldı. Ben hiçbir bok içmiyorken 9 albüm yaptım. 2 senede bir o kadar albüm çöpe attım. Seninki palavrayla mixlenen bir şarkı. Süslü cümleler beni hiç etkilemez tatlım. Durdurdum kalbimi bu mutluluğun şartı. Bazen ekmek almak için kredi kartı. Bilmiyorum dün gece ben hangi evde kaldım. Doktor söyle bende biraz umut var mı? İki seansta patlayıp pis yüzüne çarptım. 300 milyonun 4 şişe viski sana kaldı. Yaşarken ben içimde bir ceset yarattım. Çabalarım boş gezenin hep gözüne battı. Şimdi ben de boş gezenin kendisiyim artık. Dinle diye yapılmadı nice böyle şarkı. Umrumda olurdum belki yanımda kalsaydın. Hayatım hayatım da ellerimden kaydı. Yüzüne bakamadım, gözlerim yaşardı. Belki böyle dağıtmazdım babam yaşasaydı. İstiyorum gökyüzünü simsiyah boyamak. Belki hiçbir zaman böyle bir sabah olamaz. Düşünmeye gerek yok, bir sadece yap. Yaşamamın tek sebebi belki de hip hop.
Dilerim ki mutlu ol sevgilim. Ben